Yürü be, yürü be, yürü be, yürü be, insan değilsin. Kendini bilmeyen cahil, eşek halkın evisin. Hakkın evisin.
Kaptan.
Yürü be, yürü be, yürü be, yürü be, insan değilsin. Kendini bilmeyen cahil, halkın evisin. Hakkı, hakkı, hakkın evisin.
Yosunlara bak.
Recording stopping mi? Vay be, Karadere Çeşmesi'nden de suları içiyorsun yani bakıyorum da.
Akıyor.
Bakalım on sene sonra çeşme akacak mı? Nasıl? Ruhi Baba çeş çeşmesinden farklı mı?
Ben çok ayırt edemiyorum. Şu ne meyvesi?
Yeni dünya.
Yeni yeni.
Evet. Muşula.
Ben de muşmula diyecektim.
Malta eriği. Üç tane ismi.
Sen gerek duymuyorsun herhalde. Ben içtim.
Okay, let's go. Cami hocası bizi kovmadan gidelim. <laughs>
Hadi bakalım.
Ne oldu kaptan? <laughs>
Arabayı nereden bilirsin canım? İçimde ağlamayı bir hal bilirsin canım. Ay boynumuz devrinde gözün öze benzer mi? Adam olamadın gittin zevzek. Beni dinlemedin gittin zevzek. Yürü be yürü be yürü be yürü be insan değilsin. Kendini bilmeyen cahil eşek halkın evisin. Halkı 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 halkın evisin.
Soldan mı gidelim?
Yeah. Turn left.
Turn left. Oh.
üç kırk beş.
İyi.
Aynen. Ama seri bir parkur yaptık.
Seni.
Yani duman ettik. Şerefler Köprüsü'ne çıkalım mı ileriden sağdan?
Şerefler Köprüsü. Olur. Şuradan direkt de gidebilirdik.
Evet.
Okey.
Oradan da senin yola çıkarız zaten Seyfettin için.
Öyle yapalım.
Hop.
Ops.
Tam da babamız yapılmış. Araç çıkmış. Ama artık burada araba kullananlar bisiklet çıkabileceği yollarda karşılaşabileceği bilinçaltına biraz da olsa yerleşmiş. Başka şehirleri bilmem de.
Yusuf.
En azından bir taneyi gördükten sonra peşinden yine devam vardır diye duran insanlar var.
Doğru.
Git Bayburt'ta dur bak, dursun bakayım.
Bırak şimdi Bayburt'u, kayıttayız hadi.
<laughs> Ya da Çorum'da.
<laughs> Yürü. <laughs>
Ya da Çorum'da. Gobellere bak hele, bu saatte Ramazan ayında bisiklete biniyorlar.
Bak arkadaşım. Yürü.
Buraları da mı çekeceğim?
Çekiyorum zaten.
Vay arkadaş ya, bu ne aşk ya, bu ne Dalaman aşkı ya.
Devam. Dalaman aşkı. Yanıp tutuşuyoruz.
Bu ne Dalaman aşkıdır ya.
Ne diyoruz bu yola? Şerefler Köprü yolu mu?
Evet.
Sol tarafımız dere.
Evet.
Ben bu yolun diğer tarafı, bu iç taraftan sürmüşüm bir keresinde. Bayağı güzel orası, toprak.
Evet. Yok buradan yok ya.
Yer yer böyle çalıların arasında sürüyorsun.
Buradan almak istersen buradan alabilirsin. Kurban Bayramı'nda.
Ne o? Hadi. Şşt, ya trolleme hadi. <laughs>
Ho ho ho.
Şerefler.
Bana göre Dalaman'ın en güzel yeri orası.
E tabii canım, Dalaman'ı görüyorsun.
Şerefler.
Dalaman ayağının altında.
Hep şey aklıma geliyor köprüden. Bir savaş çıksa körfezden, denizden bile bombalansak direkt hedefteyiz biz.